Göremedim de hani gömleğinin açıklığını.
Hayır hayır. Şimdi oradaki görüntü şuydu. Konuşmaya başladığında bunun sadece Nihat Doğan'la da alakası yok. Genel olarak bahsediyoruz ama o görüntüde, tabii o da bir örnektir o görüntüde. Evet, o da örnektir. Hiç kaçarı yok. Sağ elini önce cebine sokuyor. Şimdi o esnada tepkisini sunmak istiyor. Tamam, anlaşılıyor bu. Kızmış, öfkelenmiş. Ama bu öfkeni dışarıya yansıttığın yer neresi?
Ama vücut dili var, yapmayın.
Kimin karşısında? Kimin karşısında?
Yani şimdi İtalyan televizyonu seyreder.
Vücut dili bu kadar ucuz değil hanımefendi. Vücut dili, vücut dili.
Aa, vücut dili var.
Vücut dilini ben size anlatayım. İki el, şimdi bir elini cebine sokmuş, arkasından diğer eline.
Bakın hanımefendi orada bacak üstüne atmış.
Bunu sözleriyle de destekliyor. Ben önce anlatacağım, sizin sorunuza da cevap vereceğim hanımefendi.
Zaten Nihat Doğan göndereceği yere gönderdi.
Hanımefendi indirir misiniz lütfen?
Onun için yaptı bunu.
O beni, bakın, karşısındaki sanatçı ona cevap verir vermez. Benim işim kendisini sunmasıyla. Bu hedefi varsa eğer, bir mesaj gönderecekse bu söylediklerim kendisinin yararına. Bazı ortamlar vardır, siz hiç konuşmasanız da bir tebessümünüzle ne istediğinizi anlatabilirsiniz rahatlıkla. Bazı ortamlar vardır, seçeceğiniz öyle efendi kelimeler vardır ki karşı taraf, bir
Ama bütün bu söylediklerinizi biz çok iyi biliyoruz. Hepimiz biliyoruz bunları.
Ay
saniye Banu,
Yani hepimiz
tamam, biz bunu
karşı taraf
biliyoruz. Burada
biliyoruz ama sizin
sizin hakaret
stüdyodaki bütün kadınlar biliyor.
konuşmanız iyi oluyor.
etmenize, elinizi cebinizde Külhan Bey gibi durmanıza hiç gerek yok.
Ama sizin bu bildiklerinizi
Evet,
Sanatçı,
hepimiz biliyoruz.
siz ikili konuşuyorsunuz.
hayır.
Bir konuştuğunuz bir konuştuğuna tutmuyor.
Evet. Yani buradaki bütün hanımefendiler bu söylediklerinizi biliyorlar.
Hayır, hayır, hayır. Nihat Doğan'ı konuşuyoruz şu esnada. Elleri cebine sokarak konuşması yanlış.
Hanımefendi siz bile bize öğretici olaraktan siz bile şu anda sinirlendiniz. Bak farkında değilsiniz nasıl konuştuğunuzu.
Ben sesim gitsin istiyorum karşı tarafa. Eğer duyuluyorsa ben bunu aşağıda çekebilirim.
Ay ama işte biz söyleyince çekiyorsunuz.
Rahatlıkla çekebilirim.
Nihat da farkında olmadan olabilir yani, insanlar sinirli anı olur, fevri davranabilir.
Hayır, sinirli değil.
Bir saniye Tuğba'cığım.
Bak şu anda siz davranıyorsunuz.
Bakın ben size izah edeyim şimdi. Benim ceplerim yok.
Ama elleri havada.
Nihat Doğan farz edin beni.
Bir dakika İnci Hanım.
Bakın.
Ama elleri şimdi de havada.
Siz de ellerinizi kullanarak konuşuyorsunuz.
Elleri tabii ki kullanacak. Allah el vermiş kullanalım diye bakın.
Ama cebinize de koyabilirsiniz.
Ama tabii ki ben vücut dilini zaten
Bu bir suç değil. Neyse gelin çok konuşmamalı.
Sizin oturmanız düzgün
öğreten kişilerden biriyim. Bakın.
Gelin çok konuşmamalı.
değildi biraz önce.
Şimdi Nihat Doğan olarak beni lütfen farz edin.
Ben konuşmayacağım. Siz konuşun gençler.
Bir an için. Şimdi beni Nihat Doğan olarak farz edin. O görüntüsü için konuşuyorum. Mesaj gönderdiği kişi kim? Sayın İbrahim Tatlıses. Olabilir, yok. Şimdi bizde sanatçılarımız değerlidir ama ben bir Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses, Nilüfer Hanım, Sezen Aksu imajlarına, kendilerinin sunuşlarına laf söyleyecek uzman olarak beni karşısında bulunur. Ne zaman kendilerinin, ne zaman,
Niye sizin sevdiğiniz sanatçılar belki onlar? İbrahim Bey de elini kolunu sallayarak başka
hayır,
O da yolluyor.
sanatçıyı seyrediyor.
elleri cebinde yolluyor.
Evet. Hayır, elleri cebinde değil ama o da sahneden birilerine söylüyor.
Nihat Doğan'ın İbrahim Tatlıses olması için bir
Doğru.
Hayır.
fırın ekmek yemesi lazım hanımefendi.
Nihat
İmaj açısından hayır. İmaj...